Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron şu aralar çok gündemde, Türkiye'de de konuşulan bir isim. Doğu Akdeniz'deki gerilimi artıran ülkelerin başındaki isim. Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurulu'nda Türkiye'ye yeni bir mesaj verdi. Değerli izleyiciler, Türkiye'ye saygı duyduklarını ve diyaloğa hazır olduklarını belirtti.
Türkiye'ye saygı duyuyoruz ve diyaloğa hazırız. Açıklama Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan geldi. Macron, Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Genel Kurulu'na video mesajla katıldı. Doğu Akdeniz hakkında konuştu. Türkiye'ye saygı duyduklarını ve diyaloğa hazır olduklarını belirtti.
Türkiye'ye saygı duyuyoruz ve diyaloğa hazırız. Türkiye'den Avrupa'nın egemenliğine ve uluslararası hukuka saygı göstermesini, Libya ve Suriye'deki eylemlerini açıklığa kavuşturmasını bekliyoruz.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon görüşmesi de Fransız basınında geniş yer buldu. Le Figaro gazetesi telefon görüşmesini okuyucularına Erdoğan Macron'u yapıcı tutum benimsemeye çağırıyor başlığıyla duyurdu. France Info görüşmenin iki liderin arasındaki karşılıklı sert açıklamaların ardından bir yatışma olarak değerlendirdi.